Herkese merhabalar. Number One Star programında bugün Atiye konuğumuz. Atiye merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ee, çok teşekkürler. Uzun zamandır yurt dışındaydın. Nihayet Türkiye'ye geldin.
Hı hı. Evet,
Sen böyle bir geliyorsun, bir gidiyorsun, bir gel git yaşıyorsun. Ee, ben mesela Ankara'ya gidip geldiğimde bile iki üç gün kendime gelemiyorum.
aynen.
Sen nasıl oluyorsun? Nasıl adapte oluyorsun?
Ya ben küçüklüğümden beri hep böyle taşındığım için ailemle alışığım herhalde o duruma. Hatta bir yerde çok fazla kalınca sıkılıp başka yere gitmek istiyorum. Ee, bu çok huzurlu bir durum mu bilmi- <laughs> bilmiyorum. Çünkü bazen uyanıyorum, nerede olduğumu bilmiyorum. Ee, bir de çoğu zaman bavul bavulla yaşıyorum. Yani dolabım, bavulum ve bütün hayatım o bavulun içinde. Ee, biraz zor ol- olabiliyor tabii bazen. Ee, ama ben e, son on senedir e, hani bu işi yapıyorum ve e, İstanbul'da başladım e, bu işe ve iş işte demeyelim çünkü bu benim en büyük aşkım müzik.
Hı hı. Kaç yaşında başladın?
E, ama o zamandan beri e, burada da bir evim vardı. Yani burada kalıyordum ben İstanbul'da.
Hmm.
Şimdi böyle bir, bir seneden beri daha çok yurt dışındayım. E, İşte çok fazla git gel oluyor.
Nerede yurt dışında?
Yani buradayken İstanbul ama Antakya'ya da çok gidiyorum. E, aslen Antakyalı olduğum için ailem orada. Bir de İzmir'de akrabalarım var. İzmir'de de üç sene e, yaşadım ben küçükken ailemle.
Abi çok kafam karıştı.
E,
Maazallah klibini izleyelim mi?
<laughs> hayır dur anlatacağım.
Gözünü seveyim. Biraz fazla konuşuyorsun gibime geldi.
E, Almanya'da da Bremen şehrindeyim.
<laughs> Bremen'de. O Bremen mızıkacılarını biliyor musun?
Evet, orada yaşıyorum. Ben a, evet, bilmez miyim?
Onların üstünde fotoğrafım var benim.
Gerçekten üstünde mi üstüne mi çıktın onların?
Evet.
Çıkılmaz ki. Ben bile çıkmadım.
Ben çıktım, ben Türk'üm yapıyorum dedim.
Nasıl çıktın? Nasıl yani?
Ya natürlich.
Ne?
Ya ya.
Ama çok yüksek. Nasıl çık?
Hast du verstanden mı beni?
Düşmedin mi? Evet, ferşanlığını yaptım.
Ya. Herkes böyle baktı.
Allah Allah, var mı onun resmi sende?
Ben Türk'üm dedim. Türk. Var vallahi duruyor.
Var mı?
O zaman böyle e, saçlarımı da hafif böyle uzatmıştım.
İnanmıyorum ya. Ne zaman gittin Bremen'e?
Vallahi Bremen, benim bütün akrabalarım Almanya'da.
Ya
Buradan Hannover'de, Berlin'de, Hamburg'da e, bizi izleyen amcalarıma, emmimlere, dayımlara, halamlara, halamın kızlarına, kuzenlere, adaşım Kadir'e sevgiler, saygılar gönderiyorum. Onlar da takip ediyorlar zaten. Her yerde, özellikle Almanya'da Number One Türk izleniyor. Atiye'nin Maazallah klibini izledikten sonra devam edeceğiz. Ona sazı bırakırsam o susmaz.
bir dakika, ne Almanya'nın neresinde?
Number One Star programında Atiye konuğumuz. Atiyeciğim merhaba, tekrar hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum tekrardan.
<laughs> Almanya'nın Hannover, Hamburg, Berlin.
Ha, Hannover, evet. Wow,
Benim en çok gittiğim üç şehir.
müthiş.
Ee,
Berlin'e aşığım ben.
ben de aşığım.
Hı.
Ya Berlin'de ne gördüm biliyor musun?
Hı.
Ee, şimdi benim kuzenim orada. Ee, bir Türk mahallesi var.
Hı hı.
Türkçe yazılar falan tamam, hadi işte tabelalar mabelalar okey tamam falan filan.
Marketler, bakkallar, evet.
Ya Türkiye'de görmediğim türbe gördüm, türbe.
Aa, Nasıl yani?
<laughs> Şok oldum yani. Yani bizden her şey var orada.
Ama hepsi daha farklı.
Çok değişik yani.
Yemekler de farklı.
Evet, evet.
Hı.
Şeyde e, Hamburg'da bir liman şehri olduğu için biliyorsun.
Hı hı.
O limanın etrafı falan çok güzel. Bir tane e, orada bir bina yapıldı, gördün mü? Aynalı camlı, tam böyle e, nehrin dibine yapıldı. Limanın olduğu yere yapıldı. Dedim ki şuradan nehrin orada yani, hani o nehir gezilerinin, teknelerin olduğu yer yok mu?
Alster'in orada mı? Nerede? He.
E, köprünün olduğu.
Okay. Görmedim herhâlde. Bilmiyorum.
Neyse, yeni yapıldı. Geçen sene bitmiş olması lazım.
Hıı. He. Okay.
Ben geçen sene en son görmüştüm. Dedim ki ya e, şuradan bir tane daire almak lazım. Sonra dedim ki ya ne işin var burada dedim. Koskoca boğazın oradasın sen dedim. Bunlar gelmiş pis bir nehrin e, <laughs> dibinde yaşıyorlar dedim.
Ama İstanbul İstanbul gibisi yok.
Sen ne düşünüyorsun?
Eee, ben çok büyük bir İstanbul aşığıyım ve o aşk hiçbir zaman bitmeyecek herhâlde diye diye düşünüyorum. Yani sonsuz aşk. Eee, ben kopamıyorum İstanbul'dan.
Hmm.
Evet, hani, böyle çok fazla kalınca, hani, bir yurt dışına gideyim ya da, işte, Antakya'ya gideyim oluyor ama çünkü, eee, çok kaotik bir şehir. Özellikle bu taraf, eee, Avrupa yakası, eee, çok Eee, pardon, evet <chuckles> ama ben, işte, Avrupa yakasında yaşadığım için, eee, buradayken, emm, Emirgan taraflarında yaşıyordum ben.
Biz şu anda Anadolu yakasındayız. Nerede? Ne tarafında? Zenginlerin oturduğu yerdir orası.
Yok, tam mahalle bizim Reşit Paşa.
Tamam Atiyeciğim, devam edelim.
Reşit Paşa tam, eee, mahalle.
<laughs>
Eee, neyse artık orada yaşamıyorum zaten maalesef. Eee <chuckles>
Bağcılar'a taşındı. Yüzyılda. Hatta en son Esenyurt'tan ev bakıyordu. Depo durağından. Uyan da Gel klibini izleyelim mi Atiye'nin? İzleyelim, sonra devam edelim.
Evet, o da fabrikada çekildi.
Nerede çekildi?
<chuckles> Bir fabrikada çekildi o. Güzel bir bağlantı oldu şimdi.
Beykoz Kundura Fabrikası'nda mı çekilmişti? Ha, başka bir fabrikada.
Değil, değil. Orada yani zaten yüze yakın klip çekilmiştir herhâlde. Benim Muamma klibim orada çekilmişti.
Evet ya. Sen de bir çektin yani.
<chuckles> Ben de çektim ama ilk çekenlerden benim.
Bravo valla. Ha, süper.
Evet.
O zaman klibi izleyelim, ardından devam edelim. Daha fazla müziğin adresi Number One Türk'te programımız devam ediyor. Number One Star programının bugünkü konuğu Atiye. Yeni açan arkadaşlarımıza, izleyicilerimize hatırlatmış olalım. Atiye Hanım, bu müzikal hayatınızda e, önümüzdeki günlerde yabancı bir albüm çıkaracağınızı duyduk. İngilizce bir albüm çıkaracağınızı duyduk. Yoksa yanlış mı duyduk?
İngilizce bir single çıkaracağım. Evet, doğru.
Hı hı. Zaten ilk biliyorsunuz müzik dünyasına adım attığınız sizin İngilizce şarkıydı.
Evet, Don't Think'ti ilk çıkış şarkım.
Bravo. İşte onu da hatırlayamadığım için sizden bekledim. Evet, buyurun, İngilizce albümünüz ya da single'ınız.
Eee, yani birçok şarkı yaptık, eee, Amerikalı prodüktörüm David Anthony ile. Emm, böyle iki senedir üzerinde çalıştığımız parçalar bunlar. Eee, ama öne çıkan bir şarkımız var, o da Tom Tom. Eee, o da çok yakında çıkacak inşallah.
Süper.
Eee, onun hikâyesi çok uzun. Eee, biz Miami'de ta- tanıştık, orada, eee, bu parça ortaya çıktı.
Miami'de kiminle tanıştınız?
David Anthony ile, çalıştığım prodüktörle.
Ha, onunla onunla beraber ama şarkı kimin?
Eee, işte o anda biz, eee, böyle ta- tanıştıktan sonra, müzik yapmaya başladıktan sonra onun öyle bir beat'i vardı. Sonra ben işte bir şeyler mırıldandım stüdyoda, onu kaydettik.
Hmm.
Sonra birine yolladık, o sözler yazdı. Sonra ben sözleri değiştirdim. Sonra o yeni mel- melodiler buldu. Böyle bir demo, eee, çıktı ortaya.
Süper.
Daha sonra işte dedik şarkının adı Tam Tam olsun çünkü, e, tam tamlar var.
Hmm.
E, perküsif bir, e, sound.
Tamam.
Ee, sonra işte vokal kayıtlarını İstanbul'da yaptık. Burada çok güzel enstrümanlar kaydettik. Ee, daha sonrasında Hamburg'da da kay...
Ya perküsyon ağırlıklı bir şey mi oldu?
Evet, hatta ben iki hafta önce, e, tar- darbuka çaldım. Darbuka solosu, e, kaydettim parça için.
Hı hı hı.
E, benim için, e, çok gurur verici.
Değişik olur İngilizce şarkı için.
Aynen. Yani çok farklı.
Perküsyonu kim çaldı?
E, ben çaldım darbukayı.
Tabii perküsyon çalan olmadı mı? Perküsyon diye bir şey var ya, böyle dav- davullar, ziller, miller filan.
E, daha çok, daha çok yazıldı. Yok, benim, benim, e, ben toprak darbukayla
Pa- nota partisyonlarından bahsetmiyorum. Perküsyon diye bir alet var ya, ondan bahsediyorum. Hani şeyler var böyle dımı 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 falan filan.
anladım ben, anladım ben seni. Bongolar, kongolar falan. Onlar yok.
Ay, evet evet evet.
Hayır, hayır.
Ha, onlar yok, anladım. Anladım.
E, canlı olarak saksafon var. Benim darbukam var. Yaylılar var.
Hmm.
E, bir ara ut da kaydetmiştik. E, onun dışında daha çok, e, elektronik, e, soundlar var.
Hmm. Arap soundları da çünkü bu bugünlerde e, iş yapıyor biliyorsun. Yani şeyde İngilizce şarkılara hep katıyorlar.
Evet. Aynen, çok seviliyor, çok seviliyor.
Evet.
Tam, tam, e, bu zamana uygun.
Ne zaman çıkacak peki klip milip şarkı?
E, bizim şarkı da biraz öyle. E, dolayısıyla artık çıkması gerekiyor diye düşünüyorum. E, İsveç'te de çok güzel bir fotoğraf çekimi, e, gerçekleştirdik üç hafta önce.
Evet.
E, muhtemelen İsveç'ten çıkacak.
Bir klip arası verelim.
Hı?
Ardından devam edelim. Number One Türk'te Number One Star programı devam ediyor. Konuğumuz Atiye ve Atiye ile de e, senin hakkında bir, bir geçenlerde yine bir basında bir haber çıktı. Onu sormamı ister misin?
Sor.
Evleniyor, yabancı bir sevgilisi var filan şeklinde haberler çıktı.
Hı hı.
E, acaba düğün tarihi ne zaman? Doğruysa, yalansa neden e, gibi şeyler sormayı isterdim. E, sormuş bulundum zaten.
E, sor tabii ki de. Em, öyle bir, bir şey yok. Yani o haberler çıktı ama nasıl çıktı, neden çıktı hiçbir fikrim yok. Ee, öyle bir,
Öyle bir enişte vardı da mazi mi oldu?
e, yani
Vardı da var mı hala? Evlilik mi yok?
e, evliliği ben, e, hiç düşünmedim bugüne kadar. Yani öyle bir hayalim de olmadı, olmadı.
Hı.
Benim en büyük aşkım, e, müzik her zaman en büyük sevgim. E, ben müzikle evliyim, aynen.
Müzikle evliyim ben diyorsun. Ben tek eşliyim diyorsun. Ajda Hanım da biliyorsun yıllarca hep aynı şeyi söyledi. E, ben e, bütün hayatımı müziğe adadım dedi. E, biliyorsun pop müziğin starı herhalde bütün kadın şarkıcıların olmak istediği yerdir Ajda Pekkan'ın yeri.
Evet, aynen. Tabii, tabii çok ayrı onun yeri.
E, yani ben hani onunla bir radyo programı yaptığımı hatırlıyorum. E, Herkesin düşündüğü gibi ışıltılı bir hayat değil aslında. Çok disiplinli bir hayatı olduğunu ve her şeyini müziğe adadığını, her şeyini müziğe feda ettiğini, özgürlüğünü, bilmem hayatını vesaire söylemişti.
Tabii. Hı. Aynen. Evet. Eee, muhteşem bir saygım var.
Çok etkilenmiştim ben.
Çok fazla takdir ediyorum. Özellikle o yönünü, bu kadar profesyonel olması, hiç durmaması, hep kendini geliştirmesi, şan derslerine bile, eee, yani hiç durmadan devam etmesi, eee, bu muhteşem bir şey.
Hı hı. Aksatmadı, evet, evet. Peki evlenince, Atiye evlenince e, bu müzik aşkı ikinci plana mı düşüyor? Tehlikeye mi giriyor? Sence ne oluyor? Yani birçok şarkıcı böyle düşünüyor. Ama bir taraftan da baktığında Tarkan da dahil herkes evlendi.
Hımm. Hımm. Bilmiyorum, yani her sanatçı, her müzisyen kendi için, eee, karar vermeli. Bence öyle bir şart olmamalı. Yani herkes evlenmek zorunda değil. Eee, herkes, iii, nasıl yaşamak istiyorsa hayatını öyle yaşayabilmeli.
Yani ben... Hmm.
Emm, ben de öyle yaşıyorum. Yani belki bir gün evlenirim, belki evlenmem ama tabii ki de ileride, hani, çocuklarım olsun isterim. Ben de bir gün anne olmak istiyorum ama şu an zamanı değil.
Hı hı.
Şu anda yeni albüm, eee, yapmayı düşünüyorum. İçimde o var. Eee, müzik yapmak, yeni müzikler yapmak, daha farklı, eee, sound'lar geliştirmek. Emm, en büyük hayalim bu şu anda. Yani evlilik falan yok.
Süper bir klip arası verelim, sonra devam edelim.
Hı hı.
Daha fazla müziğin adresi Number One Türk'te Number One Star programı devam ediyor. Konuğumuz Atiye. Ee, Atiye, birçok aranjörle çalıştın.
Hı. Hı hı.
Çok önemli aranjörlerle çalıştın. Ee, benim bildiğim İskender Paydaş, Ozan e, Doğulu. Çolakoğlu'yla çalışmıştın.
Evet, onunla çalıştım.
Hangi is- şeyin, e, aranjörün, İskender'in mi, Ozanların mı stili sana daha iyi geliyor? Hangisiyle daha zor çalıştın? Hangisiyle daha kolay, daha uyumlu?
Imm.
Aralarında ne fark var? Bu müzik dünyasının çok önemli e, e, isimleri bunlar biliyorsun.
Yani hepsi birbirinden değerli, hepsi, eee, inanılmaz, eee, yetenekli yaptığı işlerde. Emm, ama, eee, yani İskender'in bendeki yeri birazcık daha farklı. Çünkü ilk albümümü ben İskender'le yaptım ve, emm, o beni ve kafamdaki müzikleri, hayallerimi çok iyi anladı ilk günden beri.
Hı hı. Hı hı.
Eee, ve bu benim için çok önemli bir şey. Yani beni anlayabilen o ve aynı, eee, görüşte olan, eee, beni hissedebilen, emm, ve kreatif olmayı seven insanlarla tanış eee, çalı çalışmayı seviyorum, tercih ediyorum. E, bu söylediğin isimlerin hepsi de böyle.
Hı hı.
E, hepsi birbirinden değerli. Eee, çok da şanslı hissediyorum kendimi böyle insanlarla çalışabildiğim için, büyük müzisyenlerle olabildiğim için.
Hı hı.
Emm, yani bu çok, emm, önemli. Yani sanatçının, eee, ve prodüktörünün, eee, bir olması, aynı, eee, dilden konuşması, aynı şeyleri hissetmesi çok önemli.
Evet. Hı hı. Bir klip arası verelim. Sonra devam edelim.
Number one Türk'te programımız devam ediyor. Atiye konuğumuz. Ee, hemen devam ediyorum. Ee, mesela e, pop starlardan, bizim starlarımızdan en sevdiğin erkek solist kim?
Hı.
En sevdiğin kadın solist kim?
Emm,
Şarkısını dinlediğin. Bu arada arkasından da sorarım hangi şarkısı?
ben
Bir mırıldanır mısın da derim yani.
mırıldanmam. Eee, çünkü bence her sanatçı, eee, en iyi söyler kendi şarkılarını, emm, kendi yorumuyla. Ben beğenirim tabii.
Mesela Hadise'yi beğenir misin?
Yani onun da çok ayrı bir tarzı var.
Hı.
Eee, çok yetenekli, çok güzel bir sesi var. Emm, ama ben daha çok alternatif, eee, müzikler dinliyorum kendi yani özel hayatımda.
Biraz daha böyle Avrupa'yı gibi değil mi?
Çok fazla pop dinlemiyorum. Emm, işte biraz caz, dünya müzikleri, işte yeni çıkan gruplar, emm, eee, yeni sanatçılar, de- değişik soundlar, eee, deneyen, eee, insanlar. Emm, Türkiye'de de daha çok rock dinlemeyi seviyorum. Eee, Duman'ı çok severim. Mor ve Ötesi özellikle çok beğendiğim bir grup.
Hı hı. Emre Aydın, seksen dört, Manga, Zakkum.
Eee, Emre Aydın'ı da çok, eee, severim. Eee, en sevdiklerim Duman ve Mor ve Ötesi.
Hmm.
Eee, pop Pop'ta Yalın'ı çok, eee, beğeniyorum ve, eee, Gökhan Türkmen son zamanlarda çok çok güzel, çok kaliteli işler yapıyor diye düşünüyorum.
Hmm. Çok güzel.
Eee, kadın sanatçılardan da en, eee, beğendiğim Nil Karaibrahimgil. En, eee, özgün, özgür ruhlu, eee, kadın gibi kadın, eee, çok kreatif, eee, ve Türkiye'ye müzik, eee, yani Türkiye'nin müzik dünyasına, eee, çok katkısı olan biri diye düşünüyorum.
Hı hı.
Eee, yani ne kadar, eee, özgün, ben de o kadar çok beğeniyorum sanatçıları.
Gerçekten çok güzel. Ee, çok güzel isimlerden bahsettin. O isimlerden bir tanesini bir klibiyle devam edelim o zaman.
Olur.
Bakalım hangisi?
Eee, o zaman Kenan Doğulu Aşkolik. Olur mu?
Kenan Doğulu Aşkolik. Onun H D klibi olmayabilir.
Hı hı.
İstersen Aşk ile Yap şarkısını dinleyelim mi?
Olur.
Rahmetli Mustafa Koç'un da en sevdiği şarkılardan birisiydi bu.
Olur, olur. Hı hı.
Ee, kendisi de şurada biraz ileride zaten.
Hı.
Hemen çalıyoruz, e, dinliyoruz, ardından izliyoruz.
Tamam.
Sonra buradayız. Number One Türk'te Number One Star programı devam ediyor. Bugünkü konuğumuz Atiye. Atiye, sen Avrupa'da yaşıyorsun. Büyük bir çoğunlukla Avrupa'da e, yetiştin. İşte e, sanatçılar arasında e, en çok konaklayan isimlerden biri sensin Avrupa'da. Oradan baktığında Türklerin e, dünyaya açılması, en kötü Avrupa'ya açılması çok mu zor geliyor?
Hı hı.
Ve tabii bir de senin. Sen mesela orada açılmışken burada devam ettin.
Hı hı.
E, buradan geri dönüşün olmadı herhalde, bu İngilizce şarkıyla olabilecek gibi gözüküyor. Ve diğer sanatçılar için de aynı şey geçerli. Bir türlü galiba bir Avrupa'da şey yapamıyoruz.
Hı.
Yani ben açıkçası buradan başladım.
Hiç çıkaramıyoruz.
İlk benim single'ım, hayatımdaki ilk single'ım burada çıktı ve burada devam etmeyi tercih ettim.
O İngilizce şarkı burada mı çıkmıştı?
Don't Think burada çıkmıştı, evet.
Ha, ben Avrupa'da çıktı, Belçika'da çıktı diye hatırlıyorum.
Ha, yok, yok, yok.
Hmm.
Em,
Belçika diye, diye niye bir şey hatırlıyorum?
benim Belçika ile bir bağlantım yok.
Belçika listesine mi girmişti?
Yo.
Bir listeye girmedi mi?
Hayır. <laughs>
Zaten şaka yapmıştım. Bakayım sen hatırlıyor musun dedim.
Ee, benim Bring Me Back adlı bir single'ım vardı. O Almanya'dan çıkmıştı daha sonra.
Hmm.
Ee, şimdi de Tam Tam var işte. O yakında çıkacak inşallah İsveç'ten.
Türkiye'de çıkaracak mısın?
Ee, Türkiye'de de belki yani çalmak isteyen çalar. Neden olmasın?
Number One T V biliyorsun Türkiye'nin en çok izlenen yabancı müzik televizyonu ve radyosu da en çok dinlenen e, radyo.
Number one e, çalarsa çok mutlu olurum.
Evet.
Ee, bakalım yani inşallah yolu açık olur. Ee,
Bir bakıyorsun sadece orada değil. Almanya'da, işte diğer şehirlerde, Fransa'da, Hollanda'da vesaire filan yürümüş filan. Biz de çok mutlu oluruz yani, değil mi?
ben de çok mutlu olurum ama ben büyük konuşmayı hiçbir zaman sevmiyorum ve böyle yani şanssızlık getirebilir <laughs> diye korkuyorum. Çok fazla konuşmak, çok fazla anlatmak o parçayı. Bende çok özel bir yeri var ve em, yani iş, inşallah hak ettiği yeri e, bulur ama olmasa da olur. Sonuçta hepsi benim için bir deneyim. E, ben her yaşadığım şeyden e, çok şey öğreniyorum. E, ve bunların hepsi beni besliyor. Yani her şey güzel olacak diye bir şey yok. Yani zor dönemler geçiriyoruz e, hepimiz, tüm sanatçılar, tüm müzisyenler.
Evet.
Kolay değil ama
Evet, şimdi bir klip arası verelim. Ee, neden Avrupa'da bir, birilerinin olması gerekir meselesini biraz daha konuşalım. Ama önce bir klip arası.
konuşalım.
Number One Türk'te programımız devam ediyor. Atiye konuğumuz. Şimdi Avrupa'da mesela ben talk show programı yapmak isterdim televizyonda.
Hı.
İşte çok iyi Almancam olmasını isterdim. Çok iyi İngilizcem olmasını isterdim. Ama çok iyi derken onlar gibi doğuştan böyle, o, senin gibi mesela orada doğmuş, büyümüş ee, ve üç dili çok iyi. Mesela Flemenkçe. Hollanda'da falan Flemenkçe konuşuyorlar değil mi? Belçika'da, Belçika'da.
Yok, Hollanda, Hollandaca. Hollanda'da Hollandaca, e, Flemenkçe yani Flams, Belçika'da konuşulan Lehçe.
Hollandaca mı da deniyor, Flemenkçe mi deniliyor? Belçika'da. İşte ha, yani bu dilleri Hollandaca, Flemenkçe, Almanca, ya natürlich bisschen.
Hı hı. Sen Almanca biliyorsun.
Ondan sonra ama tabii yani anadan doğma böyle e, bir, e, bunları
<laughs> Ama sonradan öğrenenler de çok fazla var, aksansız konuşan. Yani aslında insan her şeyi yapabilir ama istemesi önemli.
ya böyle Hochdeutsch filan, Hochdeutsch filan konuşsam filan e, ne yapardım biliyor musun? Giderdim e, Avrupa'da, Avrupa'da işte kalırdım yani şey, ne yapardım biliyor musun?
Kalmak lazım. Hı.
Ülkem için orada kulis yapardım. Çünkü e, ülkemiz için kulis yapan ne gazeteci var, ne şarkıcı var, ne bir televizyon programcısı var.
Kulis yapmak yani nasıl anlamadım.
Ya şimdi e, burada mesela ufacık bir olay oluyor. Orada gazeteciler burada tanıdıklarını arıyorlar. Burada da mesela muhalif oluyor onlar. E, ülkeye muhalif olan insanlar oluyor.
Hı. Hı.
Bir bakıyorsun burada e, ses bombasını e, sanki İstanbul yıkılmış gibi haber yapıyorlar.
Hı.
Mesela e, bizim sayımız Avrupa'da fazla olsa, şarkıcısı, e, talk showcusu, e, politikacısı, biz orada daha çok anlatırız, daha çok ifade ederiz, bilmem ne yaparız.
Hı. Her şey daha bizim kontrolümüzde olur. Ha. Ha.
Ya ben ya ben neler yaşadım bilmiyorum, senin başına çok gelmiştir.
Doğru kaynaklarla anlatılır her şey.
Ee, Bodrum'da, ülkemizde plajda güneşlenirken Rus turistlerin neden fesiniz yok dediğini duydum.
A!
Fes. Biz fesle mi dolaşıyoruz burada?
<chuckles>
Bizi nasıl anlatıyorlarsa. Çünkü biz yokuz, çok azız Avrupa'da.
Ama yani o onun bizimle ne alakası var? Onlar bilmiyorlar. Yani ay araştırmıyorlar, okumuyorlar, bakmıyorlar. Biz nereye tatile gidelim? Türkiye'ye mi gidelim? Ha, Türkiye'ye gidelim, tamam. E, geliyorlar, hiçbir şey bilmiyorlar.
Karışmıyorlar ki işimize. Tatil biliyorsun onlar beleşçi oluyor. Ee, tam pansiyon otellerde konaklama yapıyorlar. Yiyorlar, içiyorlar filan. Dışarı gidip bir kulübe bile gitmiyorlar yani.
Hı, hı.
Git Bodrum'da Halikarnas'a bir bak işte. Ee, kapandığı için artık kapanıyor galiba bildiğim kadarıyla, isim veriyorum. Git işte kulübe git.
Yani kulübe giderek değil de yani, eee, biraz okuyarak, araştırarak d yemek yemekleri yemek gerekir. Yani gittiğin bir ülkede insanları, eee, nasıl yani tanımadan, kültürünü a hissedemeden gitmek istersin ki? Benim mesela en çok y yapmayı sevdiğim şey bu. Yani bir yere seyahat etmek, merak ettiğim ülkeleri gezmek ve öncesinde onun ön araştırmasını yapmak ve gittiğimde mümkün olduğu kadar hani, eee, yaşamak, o o yeri yaşamak.
Evet. Sen hiç Urfa'ya gidip mağaraları kokladın mı?
Mağaraları koklayamadım ama Urfa'ya gittim.
Atiye, ben mağaraları kokladım.
Gerçekten mi?
Neden kokladığımı bu klip arkasından sonra anlatacağım. Number One Türk'te programımız devam ediyor. Urfa'ya gittim. Evet. Gaziantep'e gittim. Urfa'ya gittim. Ee, dediğin gibi araştırdım. Orada yaşayan medeniyetleri araştırdım.
Evet.
Yüzyıllar önce orada bir ilk medeniyetler kurulmuş, insanlar yaşamış, mağaralarda yaşamışlar.
Hı hı.
O mağaraları şimdi açmaya başlamışlar. O mağaraların olduğu e, yerler toprak ve üzerinde apartmanlar falan varmış. Onları yıkıyorlar yavaş yavaş. İçeri girdim, kokladım. O insanların kokusunu hissettim. O tarihin, o medeniyet.
Müthiş bir şey.
Samimi söylüyorum.
Evet.
Dedim ki e, acayip kokuyor dedim. Ya sokakları, caddeleri bile acayip kokuyor Urfa'nın dedim. Ama Urfa'ya gitmeden önce böyle bir şey düşünmüyordum.
Hı. Düşünmüyordun, evet.
Yani Antep'te yine aynı şeyler mesela hissettim. Ee,
E, tabii yaşayarak yani hissediyorsun, görüyorsun, anlıyorsun.
ve ülkemize bir kez daha hayran oldum. Dedim ki tabii ki bizim ülkemizde birçok oyun oynanıyor.
Çok zengin.
Çünkü e, bütün medeniyetler burada kurulmuş.
Hı, hı.
İlk medeniyetler buralarda kurulmuş.
Evet.
Anladın mı? Yani şimdi Almanya'ya gittiğinde neyi koklayacak? Bremen mızıkacıları elle yapılmıyor. Üç tane bir eşek, bir e, köpek, bir kedi üst üste koymuş.
Ama çıktın.
Çıktım, üstüne çıktım. O da bir Türk başarısı.
Onu nasıl yaptıysan <chuckles> görmek isterim o resimleri.
Tamam, bulup sana atacağım onu. Yani e, değil mi?
Ama çok güzel düşünmüşsün.
Almanya
Ben de ben de öyleyim işte.
Prag'a gittim. E, bir nehir.
Gittin mi Prag'a?
Gitmedim, yok, gidemedim.
Aşk şehri Prag, aşk şehri Prag bilmem. Kardeşim bir tane pis bir nehir. Pis ya. Yani dibi belli olmuyor. Kokuyor da. Nehir turu attı. Ne atacağım dedim ya. Nehir turu. Boğaz'da nehir, Boğaz turu atmıyorum dedim yani.
Ya ama işte o ıı, turistlerin yapacağı şeyler. Turist gibi gitmemek lazım başka yerlere.
Ya bir dakika şimdi gittin de yani anlatıyorlar ya aşk şehri bilmem ne Prag Prag. Ne, ne aşkı kardeşim, öyle bir şey yok. E, pahalı mı pahalı. Ondan sonra gotik binalar.
Sen acaba yeni mi ayrılmıştın o dönem?
E, yok ya üç kere gittim Prag'a ben. E, Paris'e dört kere gittim. Almanya'ya zaten her sene gidiyorum. Yani gitmediğim yer ben çok geziyorum.
Hı. Hı.
Şimdi ayıptır söylemesi. Patron çok para veriyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim. E, gotik binalara bakıyorsun Prag'da. Almanya'da da var biliyorsun.
Onlar e- e- etkileyici değil mi onlar?
Beni hiç etkilemiyor. Çünkü beni anlatmıyor onlar.
Aa, okey, anlıyorum. Hı, tamam.
Ama mesela bir Ayasofya'ya girdiğinde veya ne bileyim işte Sultanahmet'e girdiğinde falan tüylerin diken diken oluyor.
E tabii. Tabii.
Orada atalarımız, dedelerimiz filan, anladın mı? Yani hikayeler böyle tüylerin diken diken oluyor vesaire.
Tabii.
Sen mesela Almanya'da böyle şeylerle karşılaşıyor musun? Yani senin Türk olduğunu görünce şaşırıyorlar mı?
Nasıl yani? Nasıl, neden şaşırsınlar? Anlamadım.
Yani dedim yani hala bizi fes e, takan bir ırk insanlar olarak görüyorlar.
Ha öyle ön yargılarla mı, klişelerle mi?
Hmm.
Çok fazla karşılaşmadım açıkçası.
Ha, hiç öyle bir şey yaşamadım.
Yok, öyle insanlarla ben, ben çok muhatap olmadım herhalde, bilmiyorum.
Hmm, anladım. Biz daha Niedersachsen bölgesinde takıldığımız için <laughs>
Hı.
bir klip arası sonra veda edelim.
Tamam.
Daha fazla müziğin adresi Number One Türk'te geldik programın sonuna. Atiyeciğim, senin söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şeyler yoksa hemen programı kapatalım. Çünkü çok önemli bir randevum var.
Kapatalım. Öyle mi? Nereye gidiyorsun?
Ee, yok canım, Aleyna Tilki'yle buluşacağım demiş.
Kuaföre mi?
Ee, şaka bir yana geldiğin için çok teşekkür ediyoruz. Maazallah klibinle veda edeceğiz. Bundan sonraki müzik hayatında çok e, başarılı ve başarılarının devamı ve aynı zamanda da güzel projelerin devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Tam tamın da istediğin yere ulaşmasını ümit ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Sen ne kadar başarılı olursan Avrupa'da, öyle tahmin ediyorum ki hepimiz başarılı olmuş gibi hissederiz.
İnşallah, inşallah.
Tıpkı milli takımın maç kazanması gibi.
Hep beraber. Hı hı.
Hangi takım tutuyorsun bu arada?
Tutmuyorum.
Milli takımı tutuyor musun?
E tabii ki de.
Bir futbolcu adı söyler misin?
Söylemem.
Arda'yı tanıyor musun?
Tabii.
Kim tanıyor değil mi? Dünya tanıyor. Başka tanıyor musun?
Yani tanıştığım, tanıştığım yok. Ama tanıdığım çok.
Öyle mi?
Ama çok da takip etmiyorum açıkçası. Yani bunu söylemek çok hani evet büyük bir şey. Çünkü yani herkes çok seviyor futbolu ama benim hiç öyle bir merakım olmadı.
Yok ya, olabilir tabii ki. Yani sen hangi sporu seviyorsun? Kayak ya da e, su sporları, dans sporlarını.
Ben dansı seviyorum. <laughs> Evet.
Ee, E, bu direkt dansı falan yapıyorlar. Onlara da ilgin var mı?
Ya bir tek onu yapmadım işte.
Hmm.
Ee, ama o çok zormuş. Yani göründüğü gibi değil. Çok fazla böyle kasları çalıştıran bir şey.
İşte tam spormuş o.
Ve böyle her yerin morarıyormuş.
Evet, evet, evet.
Çok zor bir şey. Hiç denemedim. Dener miyim bilmiyorum ben.
Ben olsam bir klipte onu oyna- yaparım mesela.
Yapar mısın? Sen o zaman e, sana yaptırayım ben onu klibimde.
Tabii canım.
Olur mu?
Yapabiliyorsam, yapabilirsem yapayım. Biraz pahalıyımdır ama.
Tamam ben ben onun dersini alayım sonra sana öğreteyim. Sen de klibimde oynarsın.
Tabii ki seve seve ama biraz pahalıyım ben.
İlk erkek olarak.
Biraz, yo erkekler de yapıyor, kadı kızlar da yapıyor.
<laughs> Yapıyor mu? Görmedim ben sadece.
Pole dance erkekler.
Evet.
Şaka yapıyor olmalısın.
Direkt dansı.
Evet. En iyi erkekler yapıyor. O bir spor.
E yap o zaman sen de.
O bir spor biliyorsun değil mi? Yani Avrupa'da spor olarak bakılıyor ona.
<laughs> A- akrobatik olanını diyorsun.
Tabii canım.
Seksi olanını değil.
Abi senin de kafan nereye gitti? Atiye, tam programı kapatıyoruz.
As aslında böyle.
Haftaya bir başka Number One Star programında buluşmak ümidiyle e, kendinize iyi bakın.
Aslında böyle.
E, Atiye çok teşekkürler tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Çok mutlu olmasa da.
Mutluyum ya, iyiyim.
Şaka şaka. Çok sevgiler, çok teşekkürler.